Osmanlı'nın bana bir şu camilerden başka bir tane şeyini göster. Haydi. Osmanlı'dan kalma. Göster.
Nasıl? Bu ülkeyi yoktan var etti. Atatürk öyle bir Osmanlı'yla karşılaştıramazsın.
Var eden kim ya?
Şu anda şu anda biz burada konuşuyorsak.
İşte ben, fani olduğunu bir lahza hatırdan çıkarmayan Sultan Selim Han. Bütün bunların muhafazası için muhterem pederimden geçtim. Öz kardeşlerimi biçtim. Yarın sıcak yatağını değil, seferin zahmetli yolunu seçtim. Ömrüm at sırtında, harp meydanında geçti ise, gürzüm mazluma kör, zalime kor oldu ise, kılıcım adalet uğruna bilenip kesti ise, milletim ve müstakbel evlatlarım asırlar boyu kansız, gamsız, düşmansız yaşasın diyedir.